Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımızda Bakara suresinin iki yüz kırkıncı ayeti kerimesine gelmiştik. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ sizden ölen kimseler ve يَذَرُونَ اَزْوَاجًا ve geride eşler bırakan kimselere vasiyeten li ezvacihim eşlerinin e, işte durumu için vasiyet etsinler. Meta'an ilel havli gayre ihraç, evlerinden çıkarılmadan bir yıla kadar geçimlerinin sağlanmasını vasiyet etsinler. Fein haraçna, eğer kendileri çıkarsa fela cunaha aleykum, size bir günah yoktur. Fi ma fealne fi enfusine min ma'ruf, örfe uygun bir şekilde kendilerinden yaptıkları işlerde e, size bir günah yoktur. Vallahu azizun hakim. Allah azizdir, hakimdir. Evet, burada vellezine yuteveffevne, vefat edenler, e, baştaki vav istinafiyedir. Yani sonraki cümlenin bağımsız olduğunu söylüyor. Ellezine e, ise ismi mevsuldür. Bunun irabı hakkında şu gelenler vardır. Mebniyun ale feth fi mahalli ref mübtedadır ve haberuhu mahsuftur ve takdir vellezine yuteveffevne yusune vasiyeten şeklinde bir haberi vardır. Ve hâze huvel veçhul ekva, bu güçlü bir görüştür. İkincisi, bu ismi mevsul faildir. Li fi'lin mahzuf, mahzuf bir fiil için takdiruhu vel yusillezine, evet o kimseler vasiyet etsinler şeklinde. Bunu da Akberi savunmuştur. Üçüncüsü, merfuun bi fi'lin mahzuf, mahzuf bir fiilin failidir. Yeteadda li isneyn, iki mef'ul alır. Fehuve naibun anil fail, bu naibi faildir. Ve takdir ve ulzimellezine yuteveffevne şeklinde burada bir ulzime meçhul fiili vardır diyor. Ve ellezine e, onun e, fa, e, naibi failidir dedi. Ve yekûnu nasbu vasiyetin ala ennehu mef'ulun thânin ve hâzellezî, e, bunu ise kim e, söyledi? Ka, e, evet, kabilehu li Zemahşeri, bunu kabilehu değil de kavluhu diyelim. Bu da Zemahşeri'nin görüşüdür. Ve ra'yül evvel huve'r racih, yani esas olan burada hangi görüştür? Birinci görüştür. Yani bu ellezî isim mevsuldür e, ve e, müpteda olarak merfudur, haberi ise mahsuftur. Yusune şeklinde dedik. Ve, ve devamında e, ikinci ve üçüncü e, fiilin izmarıyla, yani gizlenmesiyle mümkündür. E, ve burası ise fiilin gizlenme yeri değildir. Bunu da Ebu Hayyan böyle e, söyledi ve onu da Semin izledi, takip etti. Ve cümletu vellezine yuteveffevne, bu cümle istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. Yuteveffevne, bu e, kelime ise mudari fiildir, mebnidir, e, lil mef'ul, e, yani meçhul kalıptadır. Ve merfudur, ref alameti subutun nundur. İçindeki vav damirun fi mahalli ref naibin anil faildir. Ve cümleti yuteveffevne sılatul mevsul la mahalle leha minel irabdır. Minkum car ve mecrurdur, müteallikani bi mahzufin hal mined damir vav.
Fi yuteveffevne. Evet, buradaki vav'dan hal olan bir ifadeye müteallıktır. Ve yezerûne ezvacen. Buradaki vav, baştaki vav nedir? Hat atıf harfidir. Yezerûne ise mudari fiildir, ref alameti nun subutudur. İçindeki vav yine ref mahallinde faildir. Ezvacen mef'ulün bih mansuptur. Vel cümletu ma'tufatun ala cümletu yuteveffevne fehiye misluha la mahalle leha minel i'rab. Vasiyeten ve fihi maiyeti. Bunda şu görüşler vardır. İzâ uribet ellezîne failen li fiilin mahsuf. Eğer ellezîne mahsuf bir fiilin faili olarak düşünülürse, e, yani vel yusi şeklinde, o zaman ellezîne yekunu vasiyeten mansuben liennehu mastar. O zaman vasiye ne olur? Mansup olur. Çünkü mastardır. E, bu Ehveş ve Zemahşeri'ye göre böyledir. İzâ uribet ellezîne merfuan bi fiilin mebnî mef'ul, meçhul fiilin faili, naibi fail olarak düşünülürse o zaman vasiye e, ikinci mef'ul olur. Ellezîne mübteda ve haberi mahzuf olarak düşünülürse yusune şeklinde, o zaman vasiyeten mansup olur mastar olarak. Vel cümletu minel fiilil mahzuf ma'a failihi yusune vasiye fi mahalli ref haberun lil mübteda ellezîne. Ellezîne haberi olacaktır. Li ezvacihim. Evet, eşlerine vasiyet etsinler. Burada li ezvac car ve mecrurdur. E, ha ise damirdir. Fi mahalli cerdir. Bir idafeti. Vel mim ise e, bu da harfın dalun alel cem'idir. Vel car vel mecrur müteallikani bi mahsufin sıfatın li vasiye. Vasiyetin mahsuf sıfatına müteallıktır. Meta'an ila ilel havli gayre ihraç. Evet, çıkartılmaksızın evden e, evet bir e, sene boyunca faydalandırılarak. Meta'an, bunda da e, şu görüşler vardır. Mansuptur. Bil mastar vasiye. Vasiye ile. Kalu dediler ki bel aslı vasiyeten bir meta şeklindedir. Sümme hudife harfül cer. Harfül cer hasfedildi. Fe nusibe ma ba'dehu. Sonrası mansup oldu. Ve hâzâ izâ lem nec'al vasiyeten mansubeten alel mastar. Bu zaman vasiyeti mastar olarak mansup kılmadığımız zaman böyledir. Li'ennel mastar el müekkid la ya'melu. Çünkü tekit edilen mastar, e, tekit eden mastar amel etmez. Ve zehebe ilel mastari el ahbaş. Ahbaş bunun mastar olduğuna hükmetti. İkincisi mansubun bir fiil, bir fiille mansuptur. İmma e, min lafzi ey e, onun e, lafzı metti'uhunne meta'an şeklindedir. Yani temti'an, faydalandırma ile feyekunu mef'ulen mutlakan. Mef'ulü mutlak olur. Diğer e, e, durumda min gayri lafzihi, lafzı dışında ey cealallahu lehunne meta'an. O zaman da feyekunu mef'ulen bih olur. E, sıfatun li vasiye, vasiyetin sıfatı olabilir veya bedelu min vasiye, vasiyetin bedeli olabilir. Beşincisi de mansubun bima nusibe vasiye. Vasiyet mansu, e, ne yapıldığı zaman, nasb edildiği zaman mansup olur. Ey yusune meta'an.
Bir fayda vasiyet etsinler. Fehuve mastardır. Ala gayril fiil, fiil dışında. Kel murad, muradifi mislü ka'attu culusen. Yani aynı e, eş anlamlılar ama aynı kökten gelmemişler. Altıncısı halu minel musin, musinden haldir. Ey mümetti'in şeklinde. Yani o vasiyet etsinler mümetti'in faydalandırarak. Ev zevi meta ve hâzâ takdirül müberret. O da böyle söyledi. Diğer bir görüş de halu min ezvacihim. Ezvacihimin halidir. Ey e, işte e, burada nedir? Bakın mümtiat e, ev zevati meta ve hiye e, halu mukadderatun ala hâzâ takdir e, in kânetil vasiyye minel ezvac. E, evet, e, burada e, eşlerden böyle bir vasiyet olursa şeklinde mukadder bir haldir. Zekere hâzâ Ebu Hayyan, o öyle söyledi. Ve nakalehu anhu tilmizu. Evet, burada bir sürü bakın detaylar var. E, ilel havli. İlel havli bu da e, car ve mecrurdur. Bunun taalluku ile ilgili iki görüş vardır. Bu meta'ana müteallıktır. İkincisi e, meta'anın mahsup sıfatına e, müteallıktır. E, gayra ihraç, çıkartmaksızın. Buradaki e, gayra e, fi nasbihi, bunun e, mansup oluşuyla ilgili şu görüşler vardır. Natun lil meta'an, meta'anın sıfatı olduğu için mansup gelmiştir. Bedele min meta'an, onun bedeli olduğu için mansuptur. Ve zekere şehab ennehu bedelu iştimal demiştir. Ve kıyle denildi ki bedeli kul ala hazfil mudaf, mudafın hazfı üzere. Ey bedelu gayrı ihraç şeklinde. E, bedele yani. Bedele gayrı, gayrı ihraç. Halun üçüncüsü de mine zevcat. Zevcatın halidir. Ey e, gayre muhricatin, yani çıkar, e, muhracatin yani çıkartılmaksızın. Halu minel musin, musinden haldir demişler. Ey gayre muhracin şeklinde. Yine mansubun alel mastaril müekkid, onun e, tekit edilen mastar o, eden, tekit eden mastar olarak mansuptur demişler. Ve takdir la ihracen şeklindedir. Ve hâzâ lil ehbeş. O da onun görüşüdür. Diğer bir görüş de mansubun ala nezel hafidi. Yani harfi cer vardı, o çıktı, o yüzden mansup kaldı demişler. Ve takdir min gayri ihraç şeklinde. Ve hâzâ li ebil beka ve taakabehu semin bi kavli ve fihi nazar. Evet, e, onu seminde savunmuş. İhraç ise mudafun ileyhtir, mecrurdur. Fe in haracne, eğer çıkarlarsa, e, buradaki fe in, baştaki fe istinafiyedir. İn ise e, şart e, harfidir. Tabi cezmeden şart harfi. Haracne madı fiildir. Sükun üzere mebnidir. Nunun nisbe bitiştiği için. Fi mahalli cezimdir. Bir in, in ile. Ve nunun nisbe ise damirun muttasılun fi mahalli refaildir. Fela cunaha aleykum. Size bir günah yoktur. Buradaki e, fe yine vakıatun fi cevabı şarttır. La nafiyetun lil cinstir.
E, cunaha e, ismu la'dır. Mebniyun alel fethi fi mahalli nasb'tır. Aleykum car ve mecrurdur. Müteallikan ve mahsuf haberdir. Fela cunaha kainun aleykum şeklinde mahsuf bir habere müteallıktır. Vel cümletu fi mahalli cezm cevabı şarttır. Ve cümletu fein haracna istinafiyedir la mahalle leha minel irab'tır. Fîmâ fealne yaptıkları şeylerde. Buradaki fi harfi cerdir. Ma e, ismun mevsulun mebniyun ale sükun fi mahalli cerdir bi fi ile. Ve şipül cümle müteallikun bi haberi la el mukadder, e, la'nın mukadder haberine müteallıktır. Ey la cunaha müstakirre aleykum şeklinde. Fi ma fealne fi enfusihinne. Fealne fiilun madin mebniyun ala sükun littisalihi bi damirin nisve. Ve nun fi mahalli ref e, faildir dedik. Ve cümletu fealne sılatul mevsul la mahalle leha minel irab vel ait mahzuftur ve takdir fi ma fealnehu şeklindedir. Fi enfusihinne bu ise car ve mecrurdur. Sonundaki e, ha damirun fi mahalli cerbil idafe ve şipül cümle müteallikun bil fiili fealnedir. Min ma'ruf. Bu da yine car ve mecrurdur. Müteallikani bi mahsufin hal minel aidil mahsuf. Mahsuf e, aidin hali e, olarak ve takdir e, ona ona müteallıktır. Fîmâ fealnehu kainen, yani burada kainene müteallıktır. Vallahu azizun hakim. Buradaki vav e, istinafiyedir. E, Allahu lafzul celaledir. Mübteda merfudur. Aziz e, haber evvel merfudur. Hakim haber thani merfudur. Vel cümletu istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. İrab'tan mahalli bulunmamaktadır e, dedik. Ve e, diğer e, ayet-i kerimeye de şöyle bakalım. E, iki yüz kırk birinci ayet-i kerime. Velil mutallakati. E, e, evet. Yani e, boşanmış kadınların meta'un bil maruf, uygun bir biçimde faydalanmalarını sağlamak hakkan alel muttakin, muttakiler üzerine bir haktır. Evet, buradaki e, baştaki e, vav istinafiyedir. Lil mutallakat car ve mecrurdur. Müteallikani bi mahsuf haber mukaddem. Mütemeta'un mübteda muahhar merfudur. Bil maruf car ve mecrurdur. Ve e, meta'an mahsuf sıfatına müteallıktır. Vel cümletu müstinafiyedir la mahalle leha minel irab'tır. Hakkan alel muttakin. Buradaki hakkan mef'ulü mutlaktır. Li fiilin mahsuf, mahsuf fiil için takdir e, hakku hakkan şeklindedir. Ve tekaddeme mislu hâze fi hakkan alel muhsinin. Evet, orada da benzeri vardı. Alel muttakin ise buradaki ala harfi cerdir. Müttakin mecrur isimdir. Ala ile ve alametü cerrihi el ya fehuve cemü zekker salimdir. Vel car vel mecrur müteallikan bil mastar hakkan. Evet, hakkanın mastarına müteallıktır. Ve zekerel hemedani enne leke en tuallikahu bil fi'lin nasib lil mastar.
Evet, mastar için nasbeden fiile taalluk, e, müteallak yapabilirsin demiş. Ve misluhu inde Ebi Cafer en-Nuhas, e, o da öyle söylemiş. Gale ey yuhikku zalike alel muttakine hakkan. Yani bu müttakiler üzerine e, tahakkuk eden bir haktır. Ve keza inde Mekki, o da öyle söylemiş. Ve kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum taqilun. İşte böylece Allah ayetlerini açıklıyor ki umulur ki akledersiniz. Buradaki kezalike e, kaf nedir? Harfi cer'dir. E, za ise ismu işarettir. Mebniyun ala sükun fi mahalli cer bil kaftır. Ve lam lil bu'd uzaklık içindir. Sonundaki kaf ise hitap içindir. Car ve mecrur müteallikânı bi mahsufin sıfatil mef'ul mutlak. Mef'ul mutlakın mahsus sıfatına müteallıktır. Ve takdir beyyenallahu lekum ayati şeklinde beyanen misle tebyin ev bi mahsufin hal ve mahsuf hale müteallıktır. Ev yubeyyinu lekumullahu ayatihi et-tibyane müşebbihen ma sebeka beyanehu. Venzur bakiyetel evcuh el caize fil kaf fîmâ tekaddeme fil ayet yüz seksen üç. Oraya bak dedi. Yübeyyinu bu ise mudari fiildir, merfudur. Allahu lafzul celale faildir, merfudur. Lekum car ve mecrurdur. Yübeyyinu'ya müteallıktır. Ayatihi ise mef'ulü bih mansuptur, nasb alameti kesredir. Sonundaki hi ise damir fi mahalli cerbi idafetidir. Leallekum taqilun. Bunun da e, irabı daha önce e, geçti diyor yetmiş üçüncü ayette. Vel cümletu istinafiyedir, e, taliliyedir. Yani sebeplik de anlatıyor. La mahalle leha, irabda mahalli yoktur dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.